Çok oldu. Bu arada e, birçok e, evde ekmek yapmayı öğrendik.
<chuckles> Evet.
Ekşi mayayla ekmekler e, gerçekten de güzel oluyormuş. <laughs> Evet.
<chuckles>
Şimdi Banu Hanım aramızda aslında Sağlık Bakanlığı'nda Kronik Hastalıklar Daire Başkanımız. Kendisine ben özellikle söz vermek istiyorum. Banu Hocam, e, burada mısınız? Bakıyorum. E, az önce buradaydı. Evet, herhalde ayrıldı hocamız. E, söz almak isteyen e, varsa e, söz vermek isterim. Bu arada tam iki saatlik bir e, görüşmeyi e, sürdürdük. E, çok da interaktif oldu gerçekten. Evet, katkı vermek isteyen, e, söz almak isteyen, e, buyurunuz. Buyurunuz.
Merhabalar, ben de e, Hacettepe Üniversitesi'nden Sağlık Bilimleri Fakültesi'nden Fizyoterapi ve Ergoterapi e, Rehabilitasyon e, bölümünde öğretim üyesiyim.
Aha, şu anda bir bağlanma cihazı var.
E, biz bu e, hem yaşlılar hem engellilerle ilgili e, beraber ortak çalışmalarımızda, interdisipliner çalışmalarımızda hep e, beraberdik.
Ha yok. Bağlantısı gidiyor.
Beraber e, şuralarda, toplantılarda ve e, projelerde beraberdik. Oya Hocam'la, işte Filiz Hocam'la, Nuray Hocam'la ve diğer sosyal hizmet uzmanı arkadaşlarla.
Sesi var mı şimdi? Evet, ekran tam. Tam şey görüyor.
Biz de bu pandemi döneminde ergoterapi öğretim üyesi olarak kişilerin yaşamlarını anlamlandırma, bulundukları ortamda çevreye, aktivitelerine, işte yardımcı kullanacakları araçlara, teknolojiyle ilgili, e, günlük yaşam aktiviteleriyle ilgili, toplumsal katılımlarıyla ilgili kendi bilim alanımızda size muhakkak destek vermeyi istiyoruz.
Şey Yani çözülemek kötü de. Şu an canlı yayındasın. Yani görüntü de var, ses de var. Yani sesini o zaman
E, bu konuda yapılacak olan, yapılacak olan e, web e, üzerinden, yani dijital ortamda yapılacak olan eğitimlerde hem bakım verenler açısından hem tüm e, dezavantajlı gruplar açısından e, kendi bilim alanımızda çok yapacağımız şeyler var.
Çok memnun oluruz.
Çünkü bütüncül yaklaşım olarak hem psikososyal hem iyilik hallerini hem de fiziksel sağlıklarını, yani aktiviteler yoluyla kişilerin topluma katılma ve memnuniyetini ve hayatını anlamlandırma e, çalışmalarında e, çok yetkin.
Bir tane problem var.
Şu anda huzur evinde daha yeni yeni ergoterapistler de e, bizim öğrencilerimiz mezun oldular. E, başladılar çalışmaya. Hatta Covid e, şeyi için Kırşehir'de yeni başlayan bir yüksek lisans öğrencimden haber alıyorum.
Evet.
Çok güzel huzur evindeki bu çalışmalarınızı çok takdirle de e, takip ediyoruz.
Ne? Yani olsun var için.
Hem Umut Evleri, Sevgi Evleri olsun. E, hem güvenlik açısından hem de e, kişilerin aktiviteler, kendileri için amaçlı aktiviteler yoluyla e, hayat kalitelerini devam ettirmek açısından e, ergoterapi bilimini muhakkak biz de yardımcı olmak isteriz.
Tabii.
E, böyle eğitim çalışmalarında hem bakım verenlere hem engelliler açısından hem çocuklar açısından da muhakkak e, çok faydamız olacağını düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Biz tabii multidisipliner çalışmayı ve interdisipliner çalışmayı çok önemsiyoruz aslında. Bu nedenle bu seneki alımlarımızda hem ergoterapist aldık hem de gerontoloji bölümünden mezun olan arkadaşlarımızdan da istihdam eyledik.
Evet.
İnşallah bu süreçte yine kuruluşlara yapacağımız toplantılarda sizlerle birlikte süreci yönetiriz.
Beraber fayda sağlarız.
Çok teşekkür ediyoruz.
Başarılı çalışmalar inşallah.
Allah razı olsun. Ee, e, söz almak isteyen e, Yusuf Bey, e, evet söz verelim. İnşallah yavaş yavaş e, toparlayalım. E, yine e, başka bir günde yine toplantı yapma arzusu içerisindeyiz. E, Yusuf Bey buyurunuz.
E, öneride bulunacağım. E, Sayın Genel Müdürüm, e, daha önce şimdi e, bir de anne baba çalışan, evde engellisi olanla ilgili bu süre zarfı söylüyorum. Genelde değil. E, bunları ikisi bir de işe gittiği zaman sıkıntı olacak. Ücretsiz izine ayrıldığı zaman ekonomi sorunu yaşayacak. Bunları e, izinli sayıp ücretsiz izin değil, ücretli izin şekliyle engellisi evde ise mecburiyeti varsa bir önerimdir. E, önceki başta sormuştum, bir sorum vardı. Sizin Aile Bakanlığı'ndaki tercümalar gerçekten çalışkan. Verimi de yüksek. Ancak toplam sayıya baktığımız zaman, ülke bazındaki il dağılımı sahalara baktığımız zaman halen tercümana ihtiyacımız var. Ülke bazında e, kamu, kamu kurumlarda birer ikişer tercüman olması yararlı olacaktır. Bu da notların arasında olursa ileriki kamu işçi alımı, memur alımı anlamında iyi olacaktır diye düşünürüm. Ee, biz sizin başarınızı yakından biliyoruz ve sizi takip ediyoruz.
Teşekkür ederim. Şimdi özellikle işitme engel, e, işaret dili tercümanı konu, işa, işaret dili tercümanı konusunda bir proje yürütüyoruz.
Tercümandan bahsettim yani, özür tercüman diyor.
Cumhurbaşkanı eylem planımızda da var. O da özellikle bunlar imtihanlarının yapılması ve sertifikasyonlarını yapılarak kamu alımlarında bunu baz alma. Bu konuda Ö S Y M ile, Ö S Y M ile mutabık kaldık.
Çok mutlu olurum.
İmtihanları Ö S Y M yapacak. Ankara Üniversitemizin e, biliyorsunuz bu anlamdaki e, yetkinliği ortada. Onlarla da işbirliği yapıyoruz. Yakın zamanda öncelikle e, sınavı başarmamız lazım. Sertifikasyonları, sertifikalarını vermemiz lazım. Onun üzerinden de alım yaparken e, sertifikayı da şart koşmuş olacağız.
Peki şu anda bu kurs başladı mı?
Anne bu
Bu kurs başladı mı?
Şu anda e, imtihan e, yapma noktasındaki süreçleri yürütüyoruz. Biliyorsunuz Ankara Üniversitemiz bu alanda hem e, lisans hem yüksek lisans programları geliştirdi. E, yüksek lisans e, bölümü de açıldı diye biliyorum. E, ama bunun yaygınlaşması lazım. Yani sadece önce bir standartizasyon yapalım. E, sertifikasyon ve e, sınav e, konusunu netleştirelim diye uğraşıyoruz. E, önceden yapılmış bir çalışmalar var. Şu anda hızlandırdık. Yakın zamanda da bunu e, ilan edeceğiz inşallah.
O zaman başvuru biz de haberde olsa bu civarda epey.
Tamam ama sıkı çalışsınlar yani öyle biz halk eğitimde alınan e, işaret dili tercümanlığı konusu pek e, onun üzerine biraz daha katmaları lazım. E, en azından KODE kadar, KODE gibi değil mi? KODA gibi e, yetkin olmaları lazım diye düşünüyoruz. Şimdi anne babası e, çalışan engeller konusu daha önce de sizler tarafından iletildi, gündemimize aldık. Ancak orada şöyle bir durum var biliyorsunuz. Özel sektörde çalışıyorlarsa eğer, özel sektörde şimdi ücretsiz izin, şey, ücretli izin uygulamasını başladı. Yani izine ayrılıyor, devlet onun e, ücretini veriyor. Bu açıdan özel sektörde sorunu böyle çözdü. Kamuda ise, kamuda zaten idari izin verilebiliyor. Bu da idari izin takdirinde ama genelde bu takdir biliyorsunuz engeller için otomatikmen takdirsiz idari izinli oluyor. Sağlık mazereti olanlar otomatikmen e, idari izinli oldu. E, engelli çocuğu olan ailelere de idari izin veriliyor. Mesela benim de çalışanım vardı engelli çocuğu olan. Onlara idari izin verdik. E, bir mevzuat düzenlemesi gerektirmeden e, uygulamayla bunu çözdüğümüzü biliyoruz. Eğer sorun varsa e, ki yoktur diye düşünüyorum. Çünkü bu süreçte Cumhurbaşkanlığımızın e, genelgesi doğrultusunda idari izin, mazeret izni ve bizim e, özel sektör için almış olduğumuz tedbirlerle de bu sorunu e, çözdüğümüzü ifade etmek istiyorum. Tabii bu arada biliyorsunuz biz engellilerimizin e, mağduriyet yaşamaması için evde bakım aylığı bağlarken veya e, evde bakım aylığı alırken evde bakım aylığının kesilmemesi için rapor sürelerini uzattık.
Evet.
Yani bir Ocak'tan otuz bir Mayıs'a kadar reçete, e, sağlık kurulu raporu olanların reçete yazılmadan almasını, tıbbi malzeme ihtiyacı olan reçete yazılmadan alınmasını sağladık. E, bu uygulamalar da aslında idarenin çok inisiyatif alarak yapmış olduğu uygulamalar ve çok da faydasını olduğunu düşünüyoruz. E, evet, e, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, İnşallah WhatsApp'tan da yazışmalarımızla e, süreci yönetiriz.
Sağ olun.
E, tekrar bir toplantı e, yaparız. Önereceğiniz hocalarımız isimleri biz e, Avni Bey ve Sebiha Hanım üzerinden gruba dahil ediyoruz. Bu grubun kalıcı olmasını ve gerçekten özgün projeler üretmesini e, arzu ediyoruz ve şimdiden çok başarılı olduğunu da sizlerin katkılarıyla görüyorum. E, hepinize çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Tekrar görüşmek üzere.
Çalışma.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Selam.
Nasıl haberin oldu?